Hakimleri, savcıları yargıyı itham ederek, tehdit ederek hiç kimse bir yere varamaz.
O savcı bilmem kimse hemen arama kararını versin. Derhal bu alınsın. Savcı bir şey diyor, savcıyı da alın. Savcı bir şey diyor, savcıyı da alın. Savcıyı da alın.
Hiç kimse bir yere varamaz. Bunlarda yalan var, dolan var, takiyye var, fitne var, fesat var, yalan var.
Kabataş'ta şu an kameralardaki o görüntüler elimizde.
Yalan var.
Bunlarda iftira var. İftira var.
Şimdi ben bir şey soruyorum. Doları kim aldı? Ben bir şey söylüyorsam sadece şüpheyle değil. Doları kim aldı?
İftira var.
Bunlar sahtekar ya. Bunlar müfteri. Bunlar sahtekar ya.
Saat aldığımı, saat verildiğini kim söylüyorsa namerttir, edepsizdir, ahlaksız.
Bahse konu saatin şahsım tarafından alındığını ve bedelinin tarafımca ödendiğini belirtmiştim.
Bunlar sahtekar ya. Bunlar itikadi noktada da bir sapıklığın içindeler. Sapıklığın.
Allah-u Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Sapıklığın içindeler. Bunlar sapık sapık, sapık sapık.
Yani Sayın Başbakan'ın dokunmak bile inanın bence ibadet. Dokunmak bile.
Sapık sapık. Bunlarda ahlak yok. Bunlarda edep yok.
2000 ver yeter ki onu mutlu etsin. Bana gelecek ama değil mi? Fix deposit. Sırf bana hizmet etsin.
Bara koyacağım onları, böyle oturtacağım kızları.
Bunlarda ahlak yok.
Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum. Kur'an'da bilmem ne diye search yap, hepsi çıkıyor. Oradan beğen bir tane salla git.
Bunlarda edep yok.
Bu makara iyi ya tabii yani. Makara iyi. Makara, makara çünkü makara ya.
Bunlarda edep yok. Bunlar da onun borazanlarıydı, dal kavuklarıydı, dal kavuklarıydı.
Öcalan'ı da zor duruma düşürdüğünüzü bilmiyor musunuz? Siz kimin sözcülüğünü yapıyorsunuz da Öcalan'ı itibarsız hale getirmek istiyorsunuz? Öcalan'ı itibarsız
dal kavuklarıydı. Bu arada cennet cehennem burada satabilirler, burada satabilirler. Bu arada cennet cehennem burada satabilirler, burada satabilirler. Bunlarda yalan var, dolan var, takiyye var, fitne var, fesat var, takiyye var.
Biz teröristle, örgütle pazarlık yapacak namussuz ve ahlaksızlardan değiliz.
Takiyye var.
Siz kimin sözcülüğünü yapıyorsunuz da Öcalan'ı itibarsız hale getirmek istiyorsunuz?
Namussuz ve ahlaksızlardan değiliz.
Yasalar ne kadar güzel olursa olsun eğer zalim bir sultanın elindeyse oradan zulüm doğar.
Ya kardeşim biz yasa yapan yeriz. Gerekirse hangi yasa yapılıyorsa onu yapar, onu sizin yaptığınız suç olmaktan çıkarırız. Ya kardeşim biz yasa yapan yeriz.
Zalim bir sultanın elindeyse oradan zulüm doğar. Twitter, hepsinin kökünü kazıyacağız. Evet evet hepsini.
Kimlere?
Trollerimize.
Troller.
Trollerimize.
Evet evet hepsini.
Yolsuzluk dendiğinde şunu anlayın ve şunu bilin. O nedir? Devletin kasası soyuluyor mu? Soyulmuyor.
Bu raporlar gelmiş olsaydı Hasan Bey,
Siz neyse duman ederlerdiniz. Siz neyse duman ederlerdiniz. Duman ederlerdiniz.
Devletin kasası soyuluyor mu? Devletin nerelerine nasıl sızmışlar? Yargının içine sızmış, sızmış.
Ekim'de de 600 kişi ayrıca alıyoruz bu Ekim'de efendim. 2000'e yakın arkadaşımız transfer oluyor. Evet, 2000'e yakın arkadaşımız.
Yargının içine sıçmış, sıçmış, sıçmış.
Bunlar sahte geliyor, bunlar sahte geliyor. Sahte geliyor, sahte geliyor, sahte geliyor.
Sözün bazen tükendiği yere gelirsin.